Bu faiz indirimi, evet, dolar T L kuru anlamında şu anda rezervleri doldurdular biraz. Her ne kadar bir kısmı gitse de son bu operasyonlarla beraber dövizi tut-, tutma durumları hala var. Ama baktığımızda ya aslında merak ettiğim şey şu, bak şimdi emlak vergisi konusu e, gündemde, konut fiyatlarında bir patlama, hatta arsa fiyatlarında, toprak tarla fiyatlarında bir patlama bu faiz indirimiyle beraber. Dolar duruyor ama euroda artışları görüyoruz belli seviyede. Bu özellikle Avrupa'dan ithal olan bazı araç fiyatlarını da, da etkileyecek gibi gözüküyor. Yani genel anlamda fiyatlardaki artıştan, bir patlama ihtimallerinden ürkmüyor değilim bu faiz indirimiyle beraber. Çünkü ister istemez e, kredi faizlerine de etkileyecek bu işler yavaş yavaş, öyle gözüküyor. Piyasa biraz canlanacak ve fiyatlar da artacak. E, oraya doğru gidiyoruz. E, bu çerçevede biraz bakalım olaylara. Biraz hani konut diyelim, arsa diyelim, oradaki fiyatlara ne diyorsun?
Maalesef yani konut fiyatları, konut satışları artabiliyor ama ülkedeki konut sahipliği oranına baktığımızda konut sahipliği oranının sürekli düştüğünü görüyoruz. Yani iki bin on dört yılında ülkede yaşayan insanların yüzde altmış biri kendi evinde otururken iki bin yirmi dört yılında bu oran yüzde elli altıya düştü. Bakın yüzde altmış birden yüzde elli altıya düştü. Ama konut satışlarında da bir artış var. Peki öyleyse bu evleri kim alıyor? Konutlar satılıyor ama ev sahipliği oranları düşüyor. İşte servet dengesizliği ve servet transferi dediğimiz durum bu. Yani Türkiye burjuvazisi her geçen gün daha da fazla zenginleşiyor. Bu konutları onlar alıyor. Yani on beş tane evi olan on altıncı evi alıyor. yirmi tane evi olan iki tane daha alıyor. yirmi iki tane evi oluyor. Ama kirada olan bir türlü kiradan kurtulamıyor. Sadece kirada olanın kiradan kurtulamama durumu değil. Kendi evi olarak olup satmak zorunda kalanlar da e, var. Ve iki bin yirmi altı yılı bu anlamda bir milat, oluş, milat olacak. Neden? Eğer devlet bu konuda bir önlem almazsa bu rayiç bedeller pek çok yerde insanların evlerini satmalarına sebep olacak. Özellikle kiraya verdikleri evleri. Ayrıca bir de yüzde on beşlik bir stopaj var. Kira gelir vergisi. Onu da vermek zorunda kalacak. Yani bunun mutlaka düzenlenmesi lazım. Çünkü bu haliyle tabii bunu tabii kiracılara da yansıtmak zorunda kalacaklar. Hal böyleyken yani bu haliyle bu durum şu anda sürdürülebilir değildir. Çünkü insanların mevcut servetleriyle gelirleri eşgüdümlü değil. Yani şu anda Türk toplumunun satın alma gücüyle geçmişten gelen serveti arasında bir bağlantı kalmadı. Tamamen birbirinden uçuk. İşte mülkiyetsizleştirme dediğimiz olay da bu. iki bin yirmi altı yılında bu olay patlak verecek. Hep birlikte göreceğiz. Bu sadece emeklilerin emlak vergilerini ödeyememesi şeklinde patlak vermeyecek. Ayrıca iki bin yirmi altı yılında devlet memurlarına yapılacak zam da şimdiden belirlendi. yüzde on altı yapılacak. E şimdi yüzde on altı zam, devlet memuru bugün bile bu şartlar altında geçinemiyorken iki bin yirmi altı yılında sadece yüzde on altı zamla nasıl geçinebilecek? Türkiye gibi bir ülkede enflasyon ne olacağı bilinmezken, yani bütün rakamların oynak olduğu bir ülkede sen gerçekleşen enflasyona göre değil de gerçekleşmesini beklediğin enflasyona göre nasıl zam yapabilirsin memura ve asgari ücretliye ve emekliye? Şimdi şu anda iki bin yirmi altı yılında gerçekleşecek olan şey bu. Hatta iki bin yirmi yedi yılı bile planlanmış durumda ve o zaten facia. Yani iki bin yirmi altı yılında yüzde on beş enflasyon bekleniyor. O yüzden memura yüzde on altı zam yapılacak. Ama enflasyon fazla olduğunda ne olacak? Bir de geçmişten gelen enflasyon ne olacak? Bir de geçmişten gelen bir enflasyonumuz var. Onu zaten arada kaynattık ya. Mehmet Şimşek döneminde o geçmiş, yani geçen seneki enflasyon arada kaynadı. Çünkü beklenen enflasyona göre zam yapıldığı için geçtiğimiz yılın enflasyonu bitti. Yani bu şuna benziyor Ferit. Seninle birlikte yemek yiyoruz. Ortada çok güzel bir kebap var. Kebabın yarısını ben yiyorum. Sonra diyorum ki Ferit diyorum şöyle yapalım istersen. Ee, bir sen al kebaptan bir parça, bir parça ben alayım. Böylece hakkaniyetli bir şekilde yemiş oluruz bundan sonra. E az önce yarısını ben yedim zaten kebabın. E o ne olacak? Yani memura, işçiye, emekliye yapılan zamlar da böyle.
Evet.
Bunun için çok böyle yüksek bir matematik bilmeye gerek yok. Zaten şöyle, yani şu anki duruma bakarak söylüyorum. Enflasyonla mücadelede başarılı olamayacaklar. Öyle görünüyor. Çünkü senin bu dediğin risk zaten var. Yani enflasyon düşüyor diyerek faizi indirmeye kalktığında bankalardan çekilen paralar harcama hevesini arttırıyor. E, para harcandığında da tekrardan yeni bir enflasyon daha doğuyor. Dolar riskini saymıyorum bile. Yani dolardaki yükselişi saymıyorum bile. Yani yükselme riski var hala. E, tutacaklar, o ayrı bir konu ama iki bin yirmi altıda durum değişebilir. Yani iki bin yirmi beşin sonuna kadar tutacaklar. Tabii bu e, mevduattaki paranın çıkması, ya insanlar parayı mevduattan çıkartıp peynir zeytin almayacak. Bunlar günlük alışverişte yapılan, alınan şeyler. Ev alacaklar, konut alacaklar. Bir kısmı arsa alacak. Arsa özellikle bir de bu içinde bulunduğumuz jeopolitik gerilimden dolayı herkesin mutlaka bir kenarda bir tarım arazisinin mutlaka bulunması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü küçük bir e, ihtimal bu ama yine de bir ihtimal midir? İhtimaldir. Küçük olmasına rağmen eskisine göre daha büyük bir ihtimaldir bu. İsrail'le savaşma riskimiz var şu an bizim. Bu işin şakası yok.
Onun dışında P Y D'ye operasyon düzenleme riskimiz var. Ve onların ellerinde hangi kozlar var bunları bilmiyoruz. Yani düşmanın da eli armut toplamıyor. Onlar da mutlaka saldıracaklardır. Bu tür durumlarda yani paniğe sevk etmek için söylemiyorum. Ortada panik olacak bir şey de yok ama önlem almak adına e, şehirlerde yaşayan insanların mutlaka kırsal bölgede bir tarım arazisi mutlaka edinmeleri lazım. Ayrıca mümkünse o tarım arazisinin üzerine ev de yapmaları lazım. Ha, tarım arazilerinin üzerine ev yapılabilir mi, yapılamaz mı? O ayrı bir konu. Yapılabiliyor. Yapılma durumları söz konusu. beş dönümün üzerindeyse kadastral yolu varsa izin alarak yapabiliyorsunuz. Tabii içinde tarım yapmanız kaydıyla yaşayacağınız evler oluyor. Köylerde konut imarlı araziler var. Öyle bir yerde alınabilir. Bunlar tabii insanların bu zaman içerisinde e, tercih edeceği bir şey haline gelecek. Bu da arazi fiyatlarını arttıracak. Konut fiyatları zaten konuştuğumuz gibi e, bu mevduattaki para çıktıkça konuta da gidecek. Arazinin konuttan avantajı şu, e, herkes konut alamıyor. Konut almaya parası yetmeyen arazi alabilir. E, yani daha düşük miktarlarda yatırımlar yaparak da arazi yatırımı yapılabiliyor.
Evet. Ee, yorumlara bakıyorum. Evet, görüyorum. Biz genelde Çanakkale bölgesiyle ilgili sen izleyicilere yorum yapınca hemen Cem konuyu Çanakkale'ye ba- bağlar diyenler var. Bağlar tabii ki. Adam orayla e, hem çalışıyor, iş yapıyor, bilgili olduğu konu. Bence onu tekrar söyleyelim. Sen de e, meraklı olan izleyicilerimizi de bilgilendirmiş olursun böylece.
Evet, şöyle söyleyelim. Şimdi tabii ki bu yani Türkiye Cumhuriyeti'ndeki her bölgede toprak yatırımı yapılabilir. Yaşadığınız bölgede de yapabilirsiniz. O ayrı bir konu. Yani e, Ankara'da yaşıyorsunuzdur. E, kırsal bölge olarak Çankırı'da yapabilirsiniz yatırım. Yani me-, ülke, memleketinize yakın bir yerde. O ayrı bir şey ama Çanakkale'nin burada şöyle bir özelliği var. Hem iklimi dolayısıyla hem Ege'ye yakın olması hem e, ikinci köprünün olması e, Çanakkale'yi cazip kılıyor. Yatırım anlamında özellikle Çanakkale'nin Lapseki bölgesi benim ilgilendiğim bir bölge. O bölgeden yatırım yapmaya düşünen olursa bana ulaşsın. Instagram'dan yazabilir. Cem Özüak hesabına yazıyorsunuz. Yanında mavi tık bulunan hesaba yazın. Bazı hesaplar sahte profiller açılmış benim adıma. Onları ben sürekli şikayet ediyorum ama bir kısmı kapanıyor, bir kısmı kapanmıyor. Ee, yanında mavi tık bulunan, yani hatta bugün itibariyle yüz seksen bir bin şey var, takipçisi olan hesaba yazın arkadaşlar. Mutlaka dönüyorum. Özellikle Çanakkale ile ilgili arazi yatırımı yapmak isteyenler bana Instagram'dan ulaşsın. Instagram hesabımda yine Cem Özüak. Yanında da mavi tik olan hesap.
Peki, Cem Özak'tan ulaşabilirsiniz. O, bu konu hakkında merak eden ve ilgili olan izleyicilerimizi söyleyelim.
Onun dışında dolar hala ısrarla yükselmiyor. Güçlü Türk lirası politikası devam ediyor. İhracat yapan şirketler daha da zor duruma düşüyor. Bu önümüzdeki dönemde bu şirketlerin borsadaki performanslarını yine daha da olumsuz şekilde etkilemeye devam edecek. Bir tarafta bunlar var. Diğer tarafta faiz indirim süreci var. Faiz indirim süreci başladı. Kaç ay oldu? üç dört ay oldu başlayalı. Daha hala bakın borsada bir hareket göremedik. Diğer tarafta borsada rekor sayıda katılımcı var. sekiz milyon katılımcı vardı. Bunların bir buçuğu çıktı. En son altı buçuk milyon vardı. Şimdiki son durumu bilmiyorum. Şu anda bu, e, Türkiye İstanbul borsasında elinde hissesi olup yükselsin de satayım diyenler için şöyle bir küçük bir problem var karşılarında. Şu an memlekette borsaya girecek adam kalmadı. Çünkü hepsi girdi. Herkesin elinde hisse var. Mahalledeki Ayşe teyze girmez. Yani nüfus olarak sekiz buçuk sekiz milyon diyoruz. Ayşe teyze girmez. İlkokula giden e, Alican giremez. Yaşı tutmadığı için. Yani girecek adamların hepsi girdi. Hepiniz girdiniz, içeridesiniz. Geçmiş olsun. Dışarıdan biri girecek ki bu borsayı yükseltecek. Dışarıda adam kalmadı ki. Yabancı yatırımcı zaten girmiyor. Yani yabancı yatırımcı geliyor, carry trade yapıyor. Borsaya girmesine gerek yok. Bank of America geliyor, tatlı bir heyecan getiriyor böyle bir iki gün. Ondan sonra bir akşama doğru, öğleden sonra bir gün çıkıyor tekrar. Karını maksime ediyor, maksimize ediyor, gidiyor. O arada bizde gaza getirilen bir yatırımcı profili. Niye? Borsa biraz yükselince, bunu da anlıyorum bakın. Şimdi YouTube'da ciddi bir şey var. Mesela yatırım şirketlerinin kanalları var. Aracı şirketlerin kanalları var. Yıllarca borsada yatırım yapan yatırım uzmanları var. Adama bakıyorsun Harvard'ından M I T'sine kadar bir sürü yeri okumuş. Çok güzel. Adam borsacı ama. Şimdi borsacıya borsayı sormayacaksın. <laughs> Yani borsacıya borsayı sor ayrı da herkes kendi yaptığı işle ilgili iyimserdir yani. Onlar da ne yapıyorlar? En ufak bir artış olunca benim tüm bu söylediğim her şeyi bir kenara atıp, yani bunları tamamen göz ardı edip borsa yükselecek havası oluşturuyorlar. Az bir şey girmeyen vatandaş varsa onlar da giriyor. Sonra ilk siyasi krizde, ilk jeopolitik krizde bitmiyor bak, siyasi kriz içeride, dışarıda jeopolitik krizler, ekonomik krizler, şirketlerin zarar etmesi, yani bunların her biri borsa için olumsuz potansiyeller. Bunları görmek için çok büyük bir uzman olmaya gerek yok.
Belki hatta çok uzman oldukları için göremiyor olabilirler. Bazen fazla bilgi zekanın, pratik zekanın önüne geçiyor. Yani bir şirketin en üst katında on tane e, işte doktoralı yönetim kurulu üyesi çok aptalca bir karar verebiliyor.
Evet.
Halbuki kapının önündeki ayakkabı boyacısına sorsalar diyecek ki siz ne yapıyorsunuz, aptalca bir karar vermişsiniz, böyle karar mı verilir diyecek. Borsanın durumu da bu. Ben bakıyorum hala birileri anlatıyor. Yok şöyle olursa böyle olur, böyle olursa şöyle olur. Az önce saymış olduğum şeyler son derece basit ve net, borsanın önündeki engeller. O yüzden borsadan benim sadece iki bin yirmi beş değil, yine iki bin yirmi altıya girdiğimizde de konuşuruz ama iki bin yirmi altı bile riskli görünüyor. Çünkü bu politikalar şu an devam ediyor. Siyasi riskler devam ediyor. Jeopolitik riskler devam ediyor. Şirketlerin e, durumu, yani zorda kalma durumları devam ediyor. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Ama dediğim gibi yani iki bin yirmi beş içinde Eylül'deyiz. Aralığa kadar dört ay var Eylül'le beraber. Benim borsanın umudum yok. Çok da net açık anlattık, daha ne anlatalım yani.